Doğan Kitap sunar. Fazıl Say'dan Yalnızlık Kederi, bir müzisyenin notları. Okuyan Mehmet Onur Atbaş. Fazıl Say, Müzikle özgürleşmek. Zeynep Oral. O bir şeytan mı? Yoksa melek mi? Belki de hiçbiri. Sizin benim gibi insanoğlu. Yok, elbette sıradan biri değil. Tamam, üstün yetenekli. Tamam, usta bir piyanist. Tamam, heyecan verici bir besteci. Ama bütün bunlar değil. Beni şeytanlığıyla melekliği arasında gidip götüren, bana Fazıl Say şeytan mı yoksa melek mi diye sordurtan onun sayısız konserde izlediğim binbir hali. Kimi konser ya da resitalde bir bakarsınız, bin kez dinlediğiniz, artık çok iyi bildiğiniz bir parçayı öyle bir çalar ki, sanki o parçayı ilk kez duyuyormuş gibi olursunuz. Öyle yaman bir hesaplaşmaya, besteciyle, gelmiş geçmiş tüm yorumcularla, en önemlisi kendisiyle öyle bir hesaplaşmaya girmiştir ki, siz o ana dek aklınızdan geçmeyen düşüncelere yöneltmiş çıkmıştır işin içinden. Tamam dersiniz. Bu çocuğun içinde hınzır bir şeytan gizlenmiş. Kimi zaman 10 bin, 30 bin kişiye hükmettiği bir konseri izlemişsinizdir. Millet önünde saygıyla, sevgiyle yerlere eğilirken o şaşkın şaşkın çevresine bakıp bu tezahürat kime, niye diye merak etmektedir. Sanki biraz önce piyanonun başındaki o değildi. O sadece sıradan bir dinleyici ya da tesadüfen oradan geçen biri. Diyelim konser öncesinde ya da sonrasında birileri onun için koşuştururken o rahatlıkla başkaları için koşuşturabilir. Başkalarının sorunlarını, meselelerini halletmeye çalışabilir. Kendini değil, başkalarını düşünür. Başkalarını yüceltir, değerlendirir. Konser sonrası şaşaya, görkemli kutlamalara katılmaktansa bir köşede kendisine başvuran bir öğrenciye tüm vaktini ayırabilir. Konserin başlama saati yaklaştıkça çevresindekiler heyecanlıdır ama o değil. Sanki yaramaz bir çocuktur. Şimdi ne mızırlık yapsam da vakit geçse gibilerinden dolanır durur. Son 15 dakika hariç. O dakikalarda piyanosuyla baş başa kalır. Parmaklarını ve yüreğini açar. Onu farklı kılan. Bence Fazıl Say'ın pusulası toplumsal bilinç, rotası ise müzikal duyarlılığı. Bunlar eklenmesi gereken bir de insan sevgisi, ülke sevgisi. Yaptığı her işte, her konuşmasında hümanist düşünceye yer verdiğini gördüm. Değerlendirmelerinde, yorumlarında hep yararlı olma, bir işe yaramalı kaygısının önemli bir yer tuttuğunu hissettim. Onun gibi bu kişiliğin de babası Ahmet Say'ın önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum. Ahmet Say, müzik eğitimcisi ve yazar. Türkiye'nin müzik yayımlarını besleyen sayısız temel müzik kitabı var. O olmasaydı çok eksik kalacak bir alanı yıllardır dolduruyor. Müziğin yalnız dinlenerek değil, okunarak da öğrenileceğini genç kuşaklara o gösterdi ve gösteriyor. Annesi ve babası ayrıldık.
Sample complete. Ready to continue?